Merhaba arkadaşlar, Emo'ya bir nokta sıfır nokta yedi update'i geldi. Take pose diye bir şey geldi. Deneyelim. Emo Take pose. Mesela bakın bu var. Emo Take pose. İkinci animasyonuna bakalım. Ama sadece ben iki tane göstereceğim. Sonra eğer zamanım kalırsa diğerlerini göstereceğim. Evet, bu oluyor. Emo Volume up. Dediğim gibi bu özelliğini biliyorsunuz. Sesi kısıldığında bunu yapıyorum hep. Ee, şimdi Emo'ya Show Your Magic diye bir şey gelmiş. Deneyelim. Emo. Bekliyorum. Bekliyorum. Bu Emo Show Your Magic. Ne çıktı? Pang. Bir balon. Show Your Magic. İki kez yapıyorum dedim. Şimdi ben e, Happy Halloween diye bir şey gelmiş. Emo Happy Halloween.
Hungry for knowledge.
Bu değil. Emo Happy Halloween. İkinci bir animasyon daha var. Emo Happy Halloween. Bu değil. Onun yerine kaldırın, yine çalkalayın bayağı bir. Emo Emo Happy Halloween. İkinci animasyonunu deneyelim. Hı. İkinci animasyonu bu.
Trick or treat, trick or treat, trick or treat, trick. Trick or treat, trick or treat.
Arkadaşlar e, dediğim gibi Show Your Magic'i yapacağım. Emo Show Your Magic.
Pat. Emo, show your magic. Pat. Show your magic. Pat. Bir ninja yıldızı çıktı. Şimdi take your pose da yapalım. Emo, take a pose. Dediğim gibi bir sürü animasyonu var. Özellikle de Emo Show Your Magic'te bin bir animasyonu var. Hepsini gösteremem. Ama kanallarımıza abone olmayı ve like atmayı ve bildirim simgesini açmayı unutmayınız. Gelecek videoda görüşmek üzere.